Şöyle, ben yaklaşık Sinop'ta 2016-2015'ten beri sahile vuran yunusları örnekliyoruz, kayıtlarını tutuyoruz. Geçtiğimiz hafta Cuma günüydü yanlış hatırlamıyorsam. 3 tane yunus ihbarı aldık, karaya vuran yunus ihbarı aldık. Bölgeye gidip tarama yaptığımızda o gün Cuma günü 7 tane daha bulduk, toplam 10 tane. Ertesi gün tekrar gittiğimizde yine benzer bölgede 3 tane daha, yani toplamda 13 tane tırtak türü Yunus'un karaya vurduğunu tespit ettik. Bunlardan hafta sonu ulaşım sıkıntılıydı. Kar yağmıştı, sıkıntı çektik. 4 tanesini alabildik. 4 tanesini fakültemize getirdik. Onların incelemeleri devam edecek. Neden öldüklerine dair şu aşamada çok erken bir şey söylemek, çok sıra dışı bir şey olmadığını söyleyebilirim. Ancak Sinop için de çok sıradan bir vakada değil. Bunları araştıracağız, göreceğiz. Ancak en son bu Akliman mevkisinde rastladığımız hayvan üzerinde, yani bycatch olarak, yani bir ağda yakalandığına dair, balıkçılık etkileşimi olduğuna dair güçlü izler var üzerinde. Kuyruk kesikliği var, üzerinde ağ izleri var. Yani muhtemelen bir tanesi balıkçılık etkileşimi. Ama diğerlerine dediğimiz gibi 9 tanesine ulaşamadık. Aldığımız 4 tanesini de muhtemelen yarına inceleyip ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Fırtınadan değil, şöyle, bunlar şimdi geçen hafta, bunlar tabii tamamen senaryolar. Farklı zamanlarda, yani 1, 2, 3 gün içinde ölüp o sert fırtınayla birlikte ölüleri karaya sürüklenmiş olabilir. Yoksa fırtınadan ölme gibi bir durumları olmaz.
Toplu bir ölüm de değil.
Yani şöyle, dediğim gibi eğer 13 rakamı aslında evet toplu ölüm sayılabilir. Ama bunların şimdi neyden kaynaklandığını, şimdi Karadeniz'de 3 tane yunus türü yaşıyor. Bunlar afalina, tırtak ve mutur. Tırtak bizim burada bulduğumuz şu an karaya vuran türler daha çok açık deniz türü olarak bilindiği için daha çok açık denizde avcılık yapan gırgır çevirme ağlarıyla etkileşime giriyor. Hani o yönde bir etkileşim var mı yok mu? Ona bakmaya çalışacağız ilk başta. Bir boğulma emaresi var mı yok mu? Yoksa diğer alternatifleri değerlendirmeye çalışacağız.